Hindistan bir günlüğüne yerlerimizi değiştirelim mi?
Olur. Biraz çok güzelmiş.
Ben bundan yemek çalsam rezil olurum. Buldum. Hey Hindistan.
Ne oldu?
Bunu yemek iste. Oha yavaş. İçinde inek eti vardı da neyse.
Ne? İnek etinin tadı güzeldi ama.
İstanbul'da niye iki yüz elli milyon insan var? Anladım.
Şu küçük ülkeleri alayım.
Sanki manavdan elma alıyor.
Niye siz elma mısınız?
I can bidi Türkiye.
Sen öyle san.
Bundan sonra elçimiz ok, görüşme dilimiz kılıçtır.
Doğu Türkistan bir gün bağımsız olacak. Hadi yerlerimize geçelim. Yer değiştirme videolarının devamı yakında gelecek.